Merhabalar değerli emekçi kardeşlerim. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Değerli arkadaşlar, önümüzde bir seçim süreci var ve tamı tamına bir ay gibi bir zaman kaldı. Bildiğiniz üzere kamu emekçilerine, kamu işçilerine çok az bir zam oranı yansıtıldı Ocak ayı itibariyle. Fakat bunun yanında e, özellikle memur, memur emeklisi vesaire yüzde elli oranında bir zam yapılırken kamu işçileri, kamu emekçileri yüzde otuz iki nokta elli yedi oranında bir zamda kaldı. E, bununla alakalı da mücadele etmesi gereken kim değerli emekçi kardeşlerim? Sarı ağalar. Bugün bunlar da sanki mağdur olmuş bir kurumda çalışan bir işçi gibi, zavallı gibi sadece böyle ya bu böyle olmaz, nasıl olacak işte e, vermiyorlar, etmiyorlar gibi tamamıyla tribünlere oynayan, sözde hak ararmış gibi davranan, aslında emekçiler adına herhangi bir eylem planı içerisine girmeyen, meydana çıkmayan bu sarı ağalar e, gayet de hallerinden memnunlar ve de emekçi kardeşlerimizi bu tuzağa düşürerek, yani onlarla ilgilendiğini gösterir gibi rüzgar yaparak bir şekilde biliyorlar. Hani bu süreçler geçtikten sonra emekçiler yine yerine oturur, bize üye olmaya devam ederler. Biz de alırız her ay bir brüt yevmiyelerini, keyfimize bakarız e, derdindeler. Şimdi değerli arkadaşlar, değerli emekçi kardeşlerim, bakın bir ay gibi bir süre kaldı. Bir ay. Bu bir ay içerisinde eğer seyyanen zam, taşerona kadro, e, özellikle kanun hükmünde kararnameyle kadroya geçmiş olan kardeşlerimizin tayin hakları e, adına ve birçok konu var. Özellikle belediye iştirak şirketlerinde çalışan kardeşlerimizin de norm kadroya geçirilmesi, belediye iştirak şirketlerinden bir an önce kurtarılması ve de özlük hakkı olarak, e, gelir olarak e, norm kadroya geçmesi adına e, çok kısa bir süre kaldı. Şimdi e, hep örnek verdiğim gibi bir örnek daha vereceğim ben size. Yani hep aynı örneği verdiğim için daha doğrusu yine aynı örneği verip e, sizlere e, ne yapmamız gerektiğini açıklayacağım. Değerli arkadaşlar bakın. Defalarca bunu benden duydunuz.
E Y T gelmedi, gelmeyecekti. Sayın Cumhurbaşkanımız da asla ben E Y T'yi vermem dedi. Seçimi kaybetsem bile vermem dedi. E Y T gidip böyle e, eğer Twitter'da, sosyal medyada, Facebook'ta, orada burada, e, Instagram'da mücadele etseydi o E Y T yine gelmezdi. E Y T ne yaptı arkadaşlar? Ki birçok mitinglerine de ben katıldım. Beni çok eskiden tanıyan, beni bilenler çok iyi bilir. E Y T mitinglerinden canlı yayın yaptım. Kendim E Y T'li olmama rağmen, aslında kendim de geçmişte E Y T'liydim ama dolayısıyla yedi sene beklemek zorunda kaldım. Ben o dönemden sonra emekli oldum. Bakın kendim emekli olmama rağmen gidip E Y T mitinglerinde canlı yayınlar yaptım. Türk bayrağımızı kaldırdım ve de bu kardeşlerimize destek oldum. Ben yedi sene çektim, siz çekmeyin dedim. Bakın. İstesem evimde otur kahvemi içerdim, televizyondan izlerdim ama ben kalktım gittim. Şimdi değerli arkadaşlar, e, bu belirtmiş olduğum kamu işçilerine seyyanen zam adına ve diğer konular adına on sekiz Şubat on sekiz Şubat iki bin yirmi dört tarihinde İstanbul Pendik Sahil Atatürk Anıtı Meydanı'nda, yani daha iyi anlamanız açısından söylüyorum, kafanız karışmaması adına, Pendik merkezin sahili. Zaten küçük bir bölümdür orası. Yani küçük derken e, yüz ölçüm olarak bahsetmiyorum. Merkezin, ha, merkez neredeyse benim dediğim noktada orada yani. Pendik sahil gibi düşünün. Pendik sahilinde sizler adına seyyanen zam, e, tayin, eş tayini, zorunlu, zorunlu emekli edilenlerin geri dönmesi ve de diğer konular. Hani onları sizler de çok biliyorsunuz. İşte meslek kodları olsun, e, görevde e, yükselme olsun, görev tanımları olsun e, vesaire birçok konu var. Bunların hepsini de dile getireceğiz ki belediye iştirak şirketlerinde çalışan kardeşlerimiz de e, bu mitingimize katılabilirler. Orada kendilerine de söz hakkı e, veririz. Biz Huzur Sağlık İş Sendikası olarak e, bunu yapacağız. Şimdi e, bu meydana bu seçimden önce on sekiz Şubat Pazar günü e, bu meydana lütfen gelin. Lütfen gelin. Basını da çağıracağız. Bir kamuoyu oluşturacağız ve bununla ilgili, yani bu hakları almakla alakalı bir duruşu göstermek zorundayız. Biz elimizi taşın altına koyduk Huzur Sağlık İş Sendikası olarak. Ki o gün ben orada sizlerin sesi ve nefesi olacağım. Ben orada sizler adına haykıracağım.
Kamu işçisi ülkenin dinamiğidir. Kamu işçisi ülkenin her şeyidir. Asla çifte standart kabul edilemez. O meydanı, yani iki bin on sekiz, düzeltiyorum, on sekiz Şubat iki bin yirmi dört tarihinde Pendik sahilde o meydanı ne kadar çok doldurursak ulusal basın, yerel basın bu kadar çok ilgi gösterir ve de bununla alakalı bu sarı ağların bu ufak tefek basit videolarından kurtulmuş oluruz ve de orada e, emekçinin sesi e, olmak adına sizler de bir katkı sunarsınız. Sendika meydanda olur değerli emekçi kardeşlerim benim. Sendika meydanda olur. Sendika sosyal medyadan onu bunu örgütleyerek, telefonlardan ona buna şirinlik yaparak üye kazanmaz. Ben Huzur Sağlık İş Sendikası olarak sadece sizin bildiğiniz Türkiye genelinde görünür olarak Ankara'dan sonra şimdi de İstanbul'da meydana çıkıyorum. Bunun yanında da yine kurumları ziyaret ederek arkadaşlarımızın dertlerini dinliyoruz ve de büyük de bir teveccüh var. Bununla alakalı üstümüze düşeni yapıyoruz. Öyle diyeyim ben size. Değerli emekçi kardeşlerim, bakın köprüden önceki son çıkış. Bilmiyorum tarifim, e, tabirim doğru oldu mu? Yani şunu demek istiyorum. Seçimden önce, bakın seçimden önce eğer biz yeterince bir duruş sergilemezsek, bunu meydanda göstermezsek, seyyanen zam diğer konular adına hiçbir şey olmaz. Hele ki bir Nisan'dan sonra hiçbir şey olmaz. İş işten geçmiş olur. Artık kanun koyucular, karar vericiler de bunu çok dikkate almazlar. Çünkü neden? Ee, genel yönetim, yani genel merkezi yönetim beş yıl, yerel yönetim beş yıl. Sen ağla, sızla, dur. O beş yılın dört yılı geçer, sen ağlarsın. Son bir yılı yine kandırmaca başlar. Ama bu böyle olmayacak. Bu böyle olmayacak. Öncelikle e, hükümetimizden bunları talep edeceğiz. Siz bizi düşünmezseniz biz niye sizi düşünelim diyebiliriz. Yani bunu ben diyeceğim. Kötü anlamda değil. Kamu işçileri mağdur durumda. Kamu işçilerine çifte standart yapılmıştır. Ve bir an önce, bir an önce bunun e, bu eksik kalan kısmının en az, bakın en az yüzde on beş oranında ekstra bir zam yapılması gerektiğini orada haykıracağız. Biz üstümüze düşeni yapacağız. Hükümetimiz de, e, dev, sayın devletimiz de E, bunu sayın devletimiz derken de hani e, devletimizi sevdiğimiz için hükümet ayrı, devlet ayrı. E, Yüce Türkiye Cumhuriyeti devletini şu anda e, yönetenler de buna kayıtsız kalmayacağını inanıyorum ve de e, ellerini vicdanlarına koyacaklar. Bu gereken zammı alacağız diye düşünüyoruz. Sarı ağalar ancak e, el pençe dursunlar. El pençe dursunlar. E, toparlarsam değerli emekçi kardeşlerim, meydana çıkmak şart oldu. Huzur Sağlık Sendikası olarak on sekiz Şubat Pazar günü saat on beşte Pendik sahildeyiz ki ben orada olacağım. Hepinizin sesi, nefesi ve yüreği olacağım. Ee, bütün sorunu olan, kamuda çalışıp sorunu olan arkadaşları bekliyorum. Sizlere de söz hakkı vereceğiz orada. Ee, el birliğiyle bir e, emeğin, emekçiliğin mücadelesini göstereceğiz. Ee, görüşmek ümidiyle sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum.